Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kanat. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Build A Boat oynuyoruz arkadaşlar ve ben kaç gündür video atmıyorum, neyse. Arkadaşlar bugün size bir tane çok tuhaf taktik göstereceğim, yani hiç melek kanadı falan kullanmadan uçma taktiği. Dur, videoya başladık diyeyim de. Neyse. Tamam. Arkadaşlar şimdi böyle düz durmanız gerek. Onu yapmak için bir sandalye koyup oturup sandalyeyi silebilirsiniz. Sonra arkadaşlar yani melek kanadını takacağım ama melek kanadına yani gerek yok. Jetpack'le de olur. Takıyorsunuz. Abi şunu koyma. Neyse. Bunu yan kanala atacaktım da atı olmayınca yapamıyorum. Hani yani bir şeyler yapacağız, biraz zor olacak falan. Neyse arkadaşlar böyle yapıyoruz. Sonra abi <laughs> abi ha <laughs> abi unuttum valla. Ha böyle yapıp yani birkaç kez yaptım, unutabilirim yani. Tam böyle böyle yere değmeyecek ama yere değmemiz gerekiyor. Bu şekilde yapıyoruz. Bu arada bunu da şöyle bir yapışmam gerek abi. <laughs> Abi yapışmam gerek benim oraya. Sandalye koyayım dur. Abi nasıl yapıldığını unuttum şu an. Çok tuhaf. Ya kardeşim. Yapma. Abi yapma ya, yapma. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane böyle tutkal bloğu koyacağız içimize. Abi yapma diyorum, yapma. Ya sen bir şey koyma. Arkadaşlar sonra böyle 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 şöyle dur. Abi tamam. Abi vallahi unuttum ya. Nasıldı? Ben bir fotoğrafına bakıp geleyim. Arkadaşlar şu an anladım. Tamam. Şöyle bunu kafama yapıştırıyorum. Sonra bunu böyle siliyorum. Sonra böyle burada kaldım.
Ya abi abone ol. Abone olmayın, tamam mı? Ya abone olmayın abi, istemiyorum ya, abone olmayın ya. Abicim abone olmayın diyorum ya. Abi olmayın abone, tamam mı? Ya bakın abone olmayın lütfen ya. Ya bak primci demeyin abi, abone olmayın sadece. Yani istemiyorum olmanızı abi. Hiç gerek yok yani. Evet tamam, böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bu arada uzun boylu karakterle yaparsanız daha iyi olur yani. Tamam şimdi abi umarım doğru yapıyorumdur bu arada. Böyle bunu koyuyoruz. Ve bu tutkal bloklarını bundan kesiyoruz bağlantısına. Gri de olur, ben sadece yani daha fazla gitsin diye kırmızı koydum şu an motoru. Sonra bu arada pistonlara değmeyecek bu. Ayarlarsınız onu. Ben şuradan bunu biraz daha yukarı çekeyim şöyle. Tamam, pistonlara değmiyor. Bunu biraz daha içeri koyarsak daha iyi. Tamam. Şimdi her şeyin çapa bloğunu kapatıyoruz. Abi ne oldu ya? Lan ne oluyor? Abi açma şunu, açma. Tamam, böyle bir şey oldu. Şimdi melek kanadını silebiliriz. Ve şöyle dur bir dakika. Dur. Ya bekle abi, bir şey yapma, bir şeye dokunma yani. Tamam. Bunları seçip hepsini görünmez yaptık. Uçma taktiği diye yazayım. Uçma taktiği. Bakın buna bastığınızda aa evet, bunu bundan ayırmamız gerek. Tamam abi dur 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 dur. Evet, tamam. Bunu şundan şöyle ayırıyoruz ve yuppi uçuyor. Lan Umut nerede lan? <laughs> Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Üstüme çıksana diyeceğim. Arkadaşlar bu arada ben yani bunu söylediğim videoları çekiyorum, sonra yayınlayamıyorum falan. Abi robot savaşı yapıyoruz, yarışma yapıyoruz. Bunun yorumlarına Roblox adını yazan bir arkadaş ekleyeceğim. Bu arada benim adım da şu yani, böyle saçma sapan bir isim. Sivrisinek karakteri. Yani onun arkadaşlık isteğini kabul edersiniz. Yarışmaya oradan katılabilirsiniz. Chat'ten haber veririm. Ne zaman olduğunda videoda, sonraki videoda söylerim yani. Hatta robotumu da göstereceğim de bu videoda. Umut bir üstüne gelemedi. Lan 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 çalıştı. Ha bak. Ha bakın arkadaşlar, böyle bir şey yapabiliyoruz. Ama bir de dur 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 dur.
Kırdım. Kırdım. Ya böyle şey de yapıyorum. Neyse. Robotu göstermeye geçiyorum diyorum. Diyeceğim. Tamam. Şimdi robotu gösteriyoruz. Arkadaşlar clear çekeyim bir. Tamam, clear çeksene dedim. Abi hazır mısınız? Bu arada şuradaki araba gibi şey ne diye sormayın. Oraya tır yapmaya başladım da o tır. Tamam. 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 O ne? Her şeyi sil. Tamam. Şimdi arkadaşlar arkamı dönüyorum. Dur abi böyle dönmeyeyim. Dur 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 dur. Şöyle. Tamam bakın çarptım şu an. Dur sadece şu ayaklarını bir göstereyim. Evet böyle ayakları var. Robot bu kadar. Devamını yapamadım böyle. Ayaklarından sonrasını devam edeceğim yani. Devamını yapamadım. Yani devamını yakında bitireceğim vallahi yani. Abi yani bacakları biraz güzeldi. Ben ayaklarını çok sevmedim. Yani hiç büyük olmayacak muhtemelen ve hiç güzel olmayacak. Yani mesela şuralara bir yerlere, yani şuralara bir yerlere kol filan, neyse. <laughs> Abi ne oluyor? Neyse. Şimdi arkadaşlar sürmeyi göstereyim. Para kasacağız diyeyim. Yok demeyeyim tamam. Arkadaşlar şimdi sürüşe geçiyoruz. Otur diyeceğim. Abi oturmuyor. Abi otursana. Tamam oturdu. Bu arada şu müziği de kapatayım abi. Çok kötü ya. Lan bir şeye basma bir. Lan lan lan. Bir şeye basma lan. Tamam. Otur diyeyim. Otur. Otur diyeyim. Dur abi ona sandalye koyacağım. Ona kral sandalyesi koyacağım. Otur dedim. Şuraya sandalye koydum. Lan oyundan mı çıktı? Ne oldu? Lan! Oyundan çıktı galiba. Yo. Lan çocuk nereye gitti? Ha dışarı.
Şimdi arkadaşlar şuradan zıplıyoruz. Ve evet. Böyle gidiyor işte. Güzel gidiyor. Hayır bak. Hayır hayır. Böyle para da kasıyorum ben. Arada sırada arkadaşlarıma bunu gösterdikten sonra para kasıyoruz yani. Tamam. Tamam. Tamam, herhalde bu videoyu izliyorsun. Tamam. TMM tamam tamam abi hadi yükselmiyor ya ayakları, neyse ayakları kırılıyor. Bu arada savaş kazanana ödül var. Robux ödülü. Yani çok fazla değil. Yani savaşın sonunda söyleyeceğim. Sadece bir tane arkadaşıma söyledim. O da yani biliyorsunuz Ata. Bir can. Az önce ne oldu? Neyse arkadaşlar video çok uzamasını istiyorum. Yani birazdan keseceğim buraları. Yani birazdan kapatıyorum böyle. Ya bir videoyu kapatacağım abi.